Hepinize selamlar dostlar. Birçoğumuzun heyecanla beklediği o canavar görsel üretme modeli dediğimiz Nano Banana var ya, işte onun Pro versiyonu yayınlandı. Bir diğer adıyla Gemini 3 Pro Image modeli. Herkes farklı bir amaç için kullanıyor. Öyle ki artık yakın çevrenizde bile bu modeli kullanarak kendi görselini editleyen, arka planı değiştiren veya farklı kombinleri üzerinde deneyen insanlar gördünüz. Kiminiz tasarımcısınız, farklı yerlerde kullanacaksınız. Kiminiz workflow'unuza entegre edip ondan video yapacaksınız, sahneler üreteceksiniz. Kiminiz kısa film yapıyorsunuzdur. Yani o kadar fazla alana hitap eden bir modelden bahsediyoruz ki umarım gelişmeleri öğrendikten sonra hepiniz mutlu olursunuz. Çok efsanevi diyeceğimiz gelişmeler var. Bir kere Türkçe karakter sorunu çözülmüş arkadaşlar. Artık Türkçe karakter sorunu kalmadı modelde. Şu an anlatırken bile heyecanlıyım çünkü gerçekten hepimiz için büyük bir sorundu bu. Bu sorun kalktı. Yani elinizde bir tane soru var. Soru bankanızdan matematik sorusunu çektiniz, paylaştınız. Dediniz kardeşim ben bunun çözümünü görsel olarak görmek istiyorum. Onu size Türkçe ve görsel olarak el yazısı biçiminde yapacak. Yani bu kadar bomba bir modelden bahsediyoruz. 6 tane, 7 tane değil bakın 14 tane farklı şeyi birleştirebilecek tutarlılığa sahip. 4K çıktılar verecek. Artık sosyal medyanın da bir noktadan sonra gerçekten hani cılkı çıkacak dedikleri var ya bizim ülkemizde böyle bir gerçekten öyle oluyor. Bunun sebebi de şu, artık gerçekle yapay zekayı nasıl ayırt edeceğiz? Şimdi gelin modelimizi inceleyelim. Bakalım neler demişler. Diyorlar ki geliştiricilerin stüdyo kalitesinde görüntü üretimine erişebilmeleri için Gemini 3 Pro üzerine kurulu daha yüksek kaliteli bir model olan Nano Banana Pro'yu piyasaya sürüyoruz. Ve aşağıda text to image, yani yazdığımız metinden veya verdiğimiz prompttan görsel ürettirme benchmarkına baktığımız zaman açık ara üst seviyelere çıkmış durumda. Infografik gibi yapılarda da kusursuz çalışıyor. Yani elinizdeki verileri al bana görselleştir dediğiniz zaman, bir dashboard haline getir dediğiniz zaman illa Python artık yazmasına gerek yok. Direkt veriyi görsel olarak size sunabilecek bir modelden bahsediyoruz. Tabii ki burada diyor ki Gemini 3 Pro Image'in geliştirici ekosistemindeki erişimini de genişletiyoruz. Yani Google'ın yeni IDE'si vardı ya, geçen duyurulmuştu o da. Google Antigravity'de kodlama aracıları artık bu görüntü oluşturma yeteneklerinden doğrudan yararlanabilecek. Koda uygulamadan önce kullanıcı incelemesi için ayrıntılı kullanıcı arayüzü taslakları veya hatta yeni görsel öğeler oluşturabilirler diyor. Ayrıca Adobe ve Figma gibi önde gelen yaratıcı platformlarda da bu model entegre olarak çalışıyor. Şimdi özelliklerine biraz bakalım neler var. Diyor ki hassasiyet gerektiren gelişmiş araçlar oluşturuyorsanız Gemini 3 Pro Image size profesyonel kalitede çıktılar sağlamak için görüntünün fiziğini, yani aydınlatma, kamera, odak, renk, derecelendirme ve kompozisyon üzerinde kontrol sağlıyormuş. Müthiş bir şey ya. 2K ve 4K çözünürlük seçenekleriyle çıktılarınızın profesyonel prodüksiyon için gereken çözünürlük standartlarını karşıladığından emin olabiliyormuşsunuz. Ürün görselleri, logolar ve referanslar gibi çeşitli unsurları bir araya getirerek uyumlu reklamlar oluşturabilirsiniz. Adamlar zaten size neler yapabileceğinizi anlatmış.
Daha sonra diyor ki Gemini 3 Pro Image modeli soyut görüntü oluşturmayı işlevsel varlıklara dönüştürerek 2.5 Flash Image'a göre önemli bir ilerleme sağlamıştır. Mantık ve dil işlemede mükemmelmiş ve görüntülerinize entegre edilmiş net ve doğru metinler üreterek en son teknoloji metin işlemeyi sunuyor. Zaten Türkçe dil olayı da çözüldüğü için bambaşka bir seviye ya. Gerçekten hani. Diyor ki aynı zamanda pazarlama materyalleri, eğitim içerikleri ve diğer birçok uygulama geliştirmek için de ideal bir çözümdür. Hepinizin app fikirleri vardı aklınızda. Artık yani direktmen bu şekilde bu modeli kullanarak bile yeni uygulamalar yapabilirsiniz. Gemini 3 Pro Image ile görüntü oluşturma ve yerelleştirme mantığı arasındaki engelleri de kaldırdık. Bu gelişmiş model bir görüntünün anlamsal bağlamını kavrayarak menüler, işaretler veya belgeler gibi öğeler de orijinal sanat stil veya düzeni koruyarak görüntüden görüntüye oluşturma özelliğini kullanarak zahmetsizce dil değişiklikleri yapmanıza olanak tanıyorlar. Dünya bilgisine erişim de var. Gemini 3 Pro Image önceki görüntü oluşturma modellerine kıyasla daha gerçekçi veriler üretmek için geniş bir bilgi tabanını birbirine bağlıyor. Ayrıca etkinleştirildiğinde Google arama ile temellendirme modeli veri odaklı çıktılar için gerçek zamanlı bir web içeriğine bağlanıyormuş. Yani bu nasıl bir şey arkadaşlar? Diyelim ki elinizde bir web sitesi var ve bu web sitesinde belli veriler var. Attınız, dediniz ki bu web sitesini görselleştir. Görsel oluşturacak. Veya bir web sitesinde belli terimler var. Al bunu görselleştir dediniz. Alacak onu size görselleştirecek. Böyle manyakça bir modelden bahsediyoruz. Bakın bu modeli verimlilik açısından kullanmak isterseniz gerçekten kullanamayacağınız alan yok. Yani diyelim ki ders çalışıyorsun, bir konuyu görsel olarak hafızada tutmak her zaman daha iyidir. Dediniz ki görsel olarak bu konuyu hafızamda tutabilmem için bu konuyla ilgili görsel oluştur. Onu size oluşturacak. İngilizce kelime mi ezberliyorsun? Atacaksın kelimeleri, diyeceksin ki bu kelimeleri bana görselleştir. Hafızamda tutmak istiyorum. Zihin haritasını görsel olarak yapsın. Peki biz bu modeli nasıl kullanacağız? Google AI Studio'dan bir kere artık herkese açıldı. Burada Playground kısmına geliyorsunuz. Geldikten sonra bakın burada Nano Banana Pro diye geçiyor. Zaten SOTA görsel üretme ve düzenleme modeli olarak biliniyor. Bastığınız üzerine Pro seçildi. Başka nereden seçebilirsiniz? Şu sağ taraftaki menüden Models kısmından Nano Banana Pro'yu seçebilirsiniz. Seçtiniz ve artık tek yapmanız gereken buraya promptunuzu girmek. Daha sonra Google Gemini uygulamasına geldiniz. Burada Thinking modunu seçtiniz ve sonra geldiniz burada Tools kısmından Create Images'ı seçtiniz. Artık Nano Banana Pro'yu buradan da kullanabiliyorsunuz. Daha farklı platformlara da geldi. Yavaş yavaş tüm platformlara gelecek. Fal AI üzerine de geldi. Hatta Fal'da ben sizler için bir deneme yaptım. Pinterest için bir görsel oluşturdum kahve temalı ve gördüğünüz gibi şu yazı stiline bakabilir misiniz? Ve hiçbir yanlışlık yok yazıda. Kalite zaten 4K. Hani bunun üzerine söylenecek bir laf var mı bilmiyorum. Özellikle influencerlar ve içerik üreticileri gerçekten yaşadılar diyebiliriz bu modelle birlikte. Yani bugün bu model bu kadar harika çıktılar veriyor. Bu modelin ilerisi nasıl olacak? Yani daha ne kadar iyi hale getirebilirsiniz bu modelleri? Emin değilim, 8K mı çıktı verecek? Nasıl bir dünyaya doğru gidiyoruz gerçekten? Hani enteresan. Şimdi biraz uygulama yapalım. Uygulamalarımızı yaptık. Bayağı bir uygulama yaptık ama bu uygulama yapmanın bir sınırı yok bu arada. Herkes kendi alanında bambaşka işlere imza atabilir. Bu sebeple ben en ilgi çekici olanları seçtim Ve sizler için harika bir şey hazırladım. Bakın, GitHub repomun linkini aşağıya yorumlara bırakacağım. Sizler için harika bir repo oluşturdum. Ve burayı sürekli olarak yeni promptlarla güncelliyorum. En iyi 200 Nano Banana Pro JSON promptu burada bulunuyor. Hepsi işinize yarayacaktır. İstediklerinizi buradan geleceksiniz. Zaten seçeceksiniz. Seçtiğinizi alıp direktmen kullanacaksınız. Tamamen size kalmış bir durumdan bahsediyoruz. Yani ne isterseniz yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde geldiniz, birine bastınız. Filtre ve doku katmanı ekleme kısmına. Mesela çoğunda kendi fotoğrafınızı mesela burada düşünün, yüklüyorsunuz. Promptu kopyalıyorsunuz. Tek yapmanız gereken Gemini'nin içerisine gelmek ve promptunuzu yapıştırmak. Şimdi size bunu gösterdim. Repo açıklamalar kısmında olacak. Sizden ricam repoya girdikten sonra bu şekilde gelip bir tane star yani yıldız bırakırsanız çok iyi olur. Repomuz ön plana çıkar. Hatta ihtiyacı olana da gönderirseniz çok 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 iyi olur. Repomuza yıldız bırakmak için bakın buradaki star ikonuna basmanız, star butonuna basmanız yeterli. Buna basarsanız yıldızlamış oluyorsunuz. Umarım işinize yarar bir repo olmuştur. Hatta çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Uygulamalarımıza bakalım. İlk uygulamamız bu şekilde. Ben bunu aslında Ozan abide gördüm. Ozan Sihay'da. X'te paylaşmıştı bir matematik sorusu üzerine. Ben de denedim ve gerçekten sonuçlar konusunda şoka uğradım. TÜBİTAK yarışmasında vesaire bir matematik sorumuz var. Dedim ki bu sorunun çözümünü gidiş yoluyla birlikte her bir işlemi göstererek bir öğretmen gibi sanki kağıda yazılmış yazı olarak görselleştir. Bakın arkadaşlar, zerre Türkçe hatası yapmadı ve karşımıza bu şekilde getirdi. Ya buna çok fazla anlam yükleyebiliriz. Yani şunu şu şekilde yapması bambaşka bir seviye. Daha sonraki örneğimize geçtik. Dedik ki bir eski fotoğraf verdik. Bu fotoğrafı renklendir, netleştir, çözünürlüğünü yükselt ve restore et. Getirdi bu şekilde fotoğraf karşımızda, yine enfes çalıştı diyebiliriz. Sonra bir tane JSON prompt demin gösterdim ya, onlardan birini verdim. Karmaşık bir süreci veya kavramı basit anlaşılabilir bir infografikle açıklama. Burada bir rüzgar türbininin çalışma mantığını infografik olarak açıklattık. Pervaneler döner, rüzgar enerjisi, elektrik üretilir vesaire. Ya zerre Türkçe hatası yok. Onu da geçtim. Bu kadar model nasıl çıkardılar? Gerçekten hani şaşırmamak elde değil. Bir mekanın iç tasarımını değiştirdik. İşte bir oda verdik. Bu hale getirdi bizim isteğimizle. Sonra bir tane hamburger fotoğrafı yükledik, kendi fotoğrafımızı. Ona işte iştah açıcı bir buhar duman filtresi uygulamasını istedik ve tam da istediğimizi yaptı. Daha sonra bir manzara fotoğrafı verdik. Dedik ki mevsimsel ve atmosferik kısmı değiştir. Sonbahar tonlarına getir dedik. Fotoğrafımızın tutarlılığını hiç bozmadan tonlarını değiştirdi. Yani şu kadar kaliteli çıktılar vermesi de gerçekten inanılmaz bir şey. Şimdi İstanbul Galata Kulesi fotoğrafını açıklayıcı ve bilgilendirici bir görsele çevirmeni istiyorum. Ok işaretleriyle hem İstanbul hem de kule hakkında bilgiler olmalı diye bir fotoğraf verdim. Ve buraya geldiğimizde alın size Nano Banana Pro yani. Taş ve harç yapı, tarihi yarımada, Pera Beyoğlu semti, Galata Kulesi, Haliç, yani ne isterseniz abi.
Her şeyi yapıyor. Bunlar sizin işinize yarayacak şeyler. Özellikle uygulamalarda. Şimdi geldik o klasik kombin olayına. Bayağı bir görsel verdik görüyorsunuz. İşte kazak verdik, şapka verdik, gözlük verdik, pantolon, ayakkabı, arka plan ve bir karakter. Dedik ki arka plan Paris olacak şekilde fotoğraftaki adama elbiseleri kombin olarak giydir. Tutarlılığı koru ve kaliteli bir görsel olmalı. Sonuç mu? İşte tam da burada. Adamımıza efsane bir şekilde her şeyi giydirmiş, arka planımızı da hiçbir şekilde bozmamış. Şimdi ise bir portre fotoğrafı verdik. Işıklandırmasını ve atmosferini dönüştürmesini istedik. Gördüğünüz gibi fotoğrafımızın ilk hali, fotoğrafımızın son hali. Çok profesyonel işler yapılabilir gerçekten. Daha sonra bir sonraki örneğimize geçiyoruz. Geldik buraya. Fotoğrafımı yükledim ben yine bir portre az önceki. Vincent Van Gogh tarzına çevir ve son derece realistik olsun dedik. Ve geldi, tarz dönüşümünü de çok başarılı bir şekilde yaptı. Diyelim ki fotoğrafınızda belli noktaları çizip onu görselleştirmesini istiyorsunuz. Onu da yapıyor. Bakın ben fotoğrafı bu şekilde çizdim. Şurayı sakal yap dedim. Geldi orayı sakallı bir hale getirmiş oldu. Daha sonra karmaşık bir biyolojik sistemi, özellikle kalbin detaylı yapısını içerecek basit ve anlaşılır bir bilimsel illüstrasyon yap dedik ve gördüğünüz gibi geldi harika bir illüstrasyon çalışması ortaya çıkardı. Yani yapılabileceklerin cidden sınırı yok. Bir vazo verdim. Dedim ki işte bu vazoyu bir oda içerisinde, bir ev içerisinde nasıl durduğunu göster dedim. Harika bir şekilde onu yaptı, uyguladı. Yani diyelim ki evinin duvarının rengini mi değiştiriyorsun? Ya da almak istediğin ürün mü var? Çekeceksin resmini, evinin resmini çekeceksin, ürünü yerleştirmek istediğin kısmı seçeceksin. Oraya kombinleyecek. Hiçbir şey bozmayacak. Ona göre karar vereceksin. Elbise alacaksan bile üstünde nasıl durduğunu bu şekilde kesinleştirebilirsin. Yani yapabileceğin bir şey yok. Grup fotoğrafları biliyorsunuz önceki modelde sıkıntılıydı. Yani aynı şeyi hepsine birden uygulayamıyordu. Burada artık o sorun çözüldü. Grup fotoğrafınızı verdiniz, sonra elbiseleri verdik veya siz farklı bir şey de yap dediniz. Aynı elbiseleri giydir dedik, aynı kombini yap. 4 arkadaşa da hiçbir şeyi bozmadan aynı kombini giydirdi. Sonra geldik bir tane kozmetik markanız var diyelim. İşte bu ürünün lüks ve etkili yönünü vurgulayan yüksek çözünürlüklü bir reklama ihtiyacınız var. Normalde bunun için tasarımcılara tonla para dökmeniz gerekiyordu. Artık ürünü yüklüyorsunuz, JSON promptunuzu yapıştırıyorsunuz. Alın size bu şekilde ürün görseli. Sonra bunu video haline getirin, Reels olarak paylaşın. Yani daha ne diyebilirim ki? Diyelim ki ilaçlarla ilgili bir eczane firmasısınız ya da bir ilaç şirketisiniz. Fark etmez. İşte o ilacınızı etkisini görselleştirmek istiyorsunuz. Yüklenen bir ağrı kesici görselini kullanarak ürün etkinliğini ve güvenilirliğini sembolize eden yeni bir görsel oluştur dedik. Gördüğünüz gibi ürünü bu şekilde oluşturdu. Yani bir şey de bozmuyor. Sonra işte bir müzik grubunun enerjisini ve ruhunu yansıtan bir tanıtım görseli yap dedim. Ben burada bu grubu seçtim. Daha sonra geldi ve karşınızda bu şekilde, yani Nasıl bir şeysin sen? Sonra işte yüklenen iki ayrı fotoğraftaki kişileri tek bir Polaroid çerçevesi içinde karanlık bir odada flashla çekilmiş gibi görünen anlık ve doğal bir sahnede görselleştir dedik. Kendi fotoğrafımı koydum. Yanına geldim, Neşet Ertaş'ı koydum. Bakın fotoğraf bu şekilde ya. Gerçekten o kadar realistik duruyor ki. Yani sanki o gün çekilmiş gibi. Keşke çekilse. Bu da yetti mi? Bunlar yetmedi arkadaşlar. Sertifika için artık gidip sağa sola başvurmanıza bile gerek kalmadı. Sertifika yapabiliyorsunuz. Ya diploma oluşturuyor. Kötü örnek teşkil etmesi açısından hiçbir şey söylemiyorum. Aklınıza şeytani fikirler de sokmuyorum. Buna söylemiş olayım. Sonra bazı öğrenci arkadaşlarımız farklı amaçlar için kullanabilir. Yapmayın. Böyle şeylerle <laughs> uğraşmayın. Daha sonrakine geldik. Dedik ki elimizde böyle bir sökülmüş, parçalarına ayrılmış telefon var. Ve donanım cihazının sökülmüş diyagramını oluştur dedik. Aldı, her yönünün diyagramını oluşturdu, neyin ne olduğunu yazdı. Yani siz bunu daha gerçekçi ya da daha emin olmak için ne yaparsınız? Kendiniz önce gelirsiniz, resimde şu bölgenin adını, şu bölgenin adını yap dersiniz. Sonra onu atarsınız, o hale çevirirsiniz. Sonra bir görüntü verdik. Bu görüntüyü stilini ve içeriğini koruyarak dışa doğru genişletme ve onarma yap dedik. Bunu da yapabiliyor ve harika bir şekilde uyguladı. Daha sonra bir metin veya eskiz veriyorsunuz. Fark etmez, dinamik ve etkileyici bir çizgi roman paneline dönüştür dedik. Bakın buradaydı görselimiz, getirdik ve hiçbir şey bozmadan harika bir sahneye çevirdi. Sonra bir binamızı verdik. Nesnenin veya yapının izometrik holografik bir diyagramını oluştur dedik. Geldi, onu da bu şekilde oluşturdu. Son örneğimize gelecek olursak bir kişinin portre fotoğrafını resmi bir kimlik fotoğrafına dönüştürme dedik ve geldi dönüştürdü. Yani saçma sapan bir fotoğrafınız var, ona vesikalık oluşturabiliyorsunuz. Arkadaşlar modelimiz bu şekilde. Gerçekten çok başarılı bir model. Hepiniz çok farklı alanlarda mükemmel şekilde kullanacaksınız. Hatta öyle ki birazdan X'e gireceğim ve X platformun içerisinde hepinizin milyonlarca, binlerce promptunu orada göreceğim. Oluşturduklarınızı göreceğim. Kiminiz bununla ilgili dediğim gibi uygulama yapacaksınız. Kiminiz bambaşka işlerde kullanacaksınız. Yapay zeka hayatımızı kolaylaştırıyor. Bu konuya işsizlik olarak da bakmamanızı öneriyorum. Herhangi bir alanda deneyimliyseniz kendi alanınızla ilgili olan yapay zeka aracını alıp o alanda uzmanlaşıp işinizi çok daha hızlı, pratik ve kazançlı hale getirmek de mümkün. Bunun örneklerini de görüyoruz. Umutsuzluğa kapılmamanızı öneriyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.